Kadıköy'den 5 dönüm tarla mı yoksa bu güzel tüplü televizyon mu? Zamanında aynı soruyu sizin dedelerinize de sordular, değil mi? Şimdi bu tüplü televizyon bir antika ama Kadıköy'deki o arsa şu an milyonlar değerinde olabilirdi. Peki yıllar sonra geriye dönüp baktığınızda bugün verdiğiniz kararlar için ne düşüneceksiniz? Bugünün tüplü televizyonu belki yeni bir telefon, belki de hızlı tüketilebilir bir lüks. Ama bir arazi her zaman değerini arttıran ve gelecekte sizi gururlandıracak bir yatırımdır. Balıkesir, Manisa, Çanakkale, Bursa ve diğer birçok ilimizde bulunan yatırım fırsatı arazilerimizi paylaştığımız WhatsApp grubumuza profilimizdeki linkten ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Grubumuzda değerlenme potansiyeli yüksek arazileri sizlerle anında paylaşıyoruz. Bu fırsatlardan ilk siz haberdar olun ve geleceğinize anında yatırım yapma şansını yakalayın. Ben Muhammed Ali Boylan, takipte kalın.